Değerli Can TV izleyicileri, bugün Terzi Baba Hazretlerini ziyaret ettik. Terzi Baba Hazretlerini ziyaret ettikten sonra da Terzi Baba Hazretleri'nde Mezarlıklar Müdürü olarak görev yapan Murat Uslu kardeşimizin yanındayız. Kendisiyle bir sohbet, röportaj yapacağız. Terzi Baba ile ilgili olacak sohbetimiz, röportajımız. Evet efendim, merhabalar.
Merhabalar efendim. Öncelikle hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Bir kısaca sizi tanıyalım Murat Bey. Kendinizi tanıttıktan sonra da buradaki görevlerinizi de bir anlatırsanız.
Ben Murat Uslu, Erzincan Belediyesi Mezarlıklar Müdürü olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Terzi Baba Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olarak toplum hizmeti babında da görevimizi yürütmeye gayret ediyoruz.
Efendim malumunuz biz de Terzi Baba'ya geldik. Terzi Baba ile ilgili şu anda biz de bazı bilgiler alarak burada bir çekim yapmak istiyoruz. Ben ilk soru olarak şunu sormak istiyorum. Erzincanlılar Terzi Baba'yı yeterince tanıyorlar mı?
Tam yarama parmak bastınız. Maalesef ki Terzi Baba Hazretlerini ya da başka bir deyişle Erzincan'ımızın manevi mihmandarı olan Hayyat Muhammed Vehbi Hazretlerini yeteri kadar bilmiyoruz, yeteri kadar tanımıyoruz. Yeteri kadar tanımak için de maalesef ki çaba sarf etmiyoruz. Bu konu bizim de gerçek manada muzdarip olduğumuz, hatta yapı olarak, vakıf olarak eksik olduğumuzu kabul ettiğimiz, bunun için de birçok çalışmayı yürütmeye gayret ettiğimiz bir konu. İnşallah bunu önce biz bileceğiz, sonra Erzincan'ımız bilecek, sonra da tüm cihana bildirmek durumunda kalacağız.
Evet, burada göreve başlayalı ne kadar oluyor efendim?
9 yıl oldu.
9 yıl içerisinde bu Terzi Baba Hazretlerini Erzincanlara ve dünyaya tanıtmak için neler yaptınız şimdiye kadar?
Şimdi biz atandıktan sonra ilk göreve başladığımın 3. günü ajandama yazdığım bir proje vardı. Evliyalar Şehri Erzincan diye. Evliyalar Şehri Erzincan diye 3 bacaklı bir proje oturttuk. Ve o zamandan beri yaklaşık 9 yıldır da bu projeyle uğraşıyoruz, çaba sarf ediyoruz. Bunun işte birisi, bu bacakların birisi konaklama mekanları, Pirisami Camisi, şu anda inşaatı devam eden Terzi Baba Külliyesi gibi konaklama mekanları. Bir diğeri akredite bilginin, akredite verinin oluşturulması adına Erzincan'ın manevi tarihini çalışmak. Üçüncüsü de reklam ve tanıtım olmak üzere üç bacaktan oluşan bir proje bu.
Enver Şahin Bey'in, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Enver Şahin Bey'in başkanlığında kurduğumuz bir araştırma ekibimiz var. Üniversiteyle müştereken yürüttüğümüz yaklaşık 7 yıldır Erzincan'ın manevi tarihiyle alakalı Osmanlı arşivlerini, meclis arşivlerini taradığımız ve şu ana kadar da 5 yayını hayata geçirdiğimiz bir araştırmamız var. Önce bir kere bizim bilmemiz gerekiyor ki biz de anlatabilelim. Maalesef Erzincan tarihi doğası gereği, bilinen tarihi itibariyle 980 yılından bu yana yaşadığı büyük depremler neticesinde maalesef ki arşiv kayıtlarına ulaşmak ya da o tarihi dokuya ulaşacak yapımız merkezi itibariyle yok. Dolayısıyla bu bizim işimizi biraz daha zorlaştırdı. Civardan araştırma yapmamız gerekiyor. Bunun için de 7 yıldır çaba sarf ediyoruz ama oluşturduğumuz, ciddi manada oluşturduğumuz bir bilgi bankamız var. Bunu da inşallah Terzi Baba Külliyesi bittikten sonra orada planladığımız 70 metrekarelik kütüphanenin içerisinde arşiv bir kütüphane, araştırma mekanı olan bir kütüphane olarak halkımızın hizmetine, öğrencilerimizin araştırma yapabilecekleri bir mekan haline getirerek hizmete sunmayı planlıyoruz. Çalışmalarımız bu minvalde aralıksız devam ediyor.
Malumunuz burada Terzi Baba Hazretlerinin bu bölge içerisinde yanında çok değerli evliyaullahlar da var. Farklı bu evliyaullahların burada mezarları da var. Ve geçmişte Erzincan'a hizmet etmiş çok değerli isimler de var. Bunlardan birkaçını sayabilir misiniz? Kimler var efendim bu dergah içerisinde?
Şimdi ben şöyle arz edeyim müsaadenizle. Ulaşabildiğimiz tarihi veriler itibariyle 1220'li yıllarda Mengücekliler zamanında, yani Fahrettin Behramşah'ın hükümdar olduğu zamanlarda başlayan ve günümüze kadar hiç kesilmeden gelen bir irfan zinciri var Erzincan'da. Yani 1220'li 25'li yıllarda Bahattin Veled Hazretleri ile başlayan, yani Mevlana Hazretlerinin babasıdır. Afganistan'ın Belhi Mezarı Şerif bölgesinden başlayan o kutlu güzergahın, Konya'da nihayetlenen o kutlu hicretin duraklarından birisi Erzincan. İlk olarak Mevlevilik, gerçi Mevlevilik denen ritüel Mevlana Hazretlerinin oğlu Sultan Veled tarafından konulan bir isim ama o Mevlevilik ritüelleri Konya'dan da daha önce 1220'li yıllarda Erzincan'da başlıyor.
Gene kronolojik olarak devam edersek 1200'lü yıllarda Mevlevilik başlıyor. 1400'lü yıllara geldiğimizde bu defa Karakaya'da Pir Muhammed Bahattin Hazretleri tarafından Yahya Şirvani Hazretlerinden aldığı halvetiliği Karakaya'dan hiç dışarıya çıkmadan, bunu tırnak içerisinde belirtiyorum, Karakaya'dan hiç dışarıya çıkmadan yetiştirdiği onlarca halifesi aracılığıyla Osmanlı coğrafyasına yaydığı halvetilik başlıyor Erzincan'da. Ve daha sonradan yakın tarihimize geldiğimizde, arayı biraz boş bırakalım, yakın tarihimize geldiğimizde 1770'li yıllarda Terzi Baba Hazretleri ile oturan Nakşiliğin bir merkezi şekline dönüyor. Erzincan öyle bir irfan zincirine sahip ki tasavvuf odaklı, kimi zaman tasavvufa yön veren, kimi zaman o tasavvufun tarikatlerinin doğduğu mekan, kimi zaman da onların tarikatlerin yönlendirildiği bir mekan olarak hayatını idame ettiriyor. Şöyle ki İslam tasavvuf tarihinde zaten Erzincan'dan birçok yerde rahmet yağan o belde diye bahsediliyor. Her seher rahmet yağan belde. Biz bunu yakın tarihimizde Terzi Baba Hazretlerine görevi tevdi etmek üzere gelen Abdullah Mekki Hazretlerinin Erzurum'dan doğru Erzincan'a girerken teheccüde kalktığı bir zamanda talebelerine evlatlarım Allahu alem ama bizim emaneti vereceğimiz belde burası olsa gerek diye konuşur. Talebeleri efendim hikmeti nedir bu sözünüzün? Görmez misiniz der. Bu beldeye rahmet yağıyor. Ve birçok yerde rastladığımız İslam tasavvuf tarihinde her seher rahmet yağan o belde, her ikindi rahmet yağan o belde diye anlatılan bir bölge Erzincan'ımız. Terzi Baba Hazretleri ile de Nakşilik ön plana çıkıyor. Tabi Terzi Baba'dan sonra gene aynı Nakşi Halidi kolunun bir başka kolu Abdurrahman-ı Tahi Hazretlerinden icazet alarak tekrar Erzincan'a getiren Kırtıloğlu sülalesinin Piri Sami Hazretleri, Muhammed Sami Erzincani Hazretleri ile başlayan bir diğer kolu var. Bu da Nakşi. Ve bu kol işte Piri Sami Hazretleri, ondan sonra Beşir Efendi Hazretleri, ondan sonra Dede Paşa Hazretleri, ondan sonra Abdurrahim Reyhan Hazretlerine kadar ulaşan bir kol. Hala daha devam eden, ritüelleri uygulanan Nakşi kolu gene Erzincan'ımızda devam ediyor. Terzi Baba Hazretleri ile başlayan o diğer Nakşilik, orada Allahu alem ama bir sır var gibime geliyor. Çünkü Terzi Baba Hazretleri 40 yaşına kadar Şiranlı Zade diye bir Kadiri şeyhine intisaplı.
Şiranlızade konuyu biliyor. Evlat, senin nasibin bizde değil ama nasibin seni buluncaya kadar bizimle devam et diye Kadiri olarak devam ederken Nakşi olarak icazet alıyor. Ama yaptığımız araştırmalar bizi şöyle bir yola götürdü. Hep bu kolun kapalı olduğunu bilirdik biz. Oysa ki bu kol Arapgir üzerinden devam eden kol hala daha yürüyor ama o da Kadiri olarak yürüyor. Hatta Erzurum'da şu andaki önderlerinden yetkili olan zat Erzurum'da. Müsaadesi olmadığı için ismini açık edemiyorum onun. Özür diliyorum. Erzurum'da
Neden müsaade etmiyor?
yok, hayır, onunla konuşmadığımız için bu konuyu müsaadesi olmadan, evet,
Anladım. Yani insanların bunu bilmesinde çok yeni bir bilgi olduğu için söylüyorum.
bir akademisyen, bir profesör bu zat hakikaten pamuk gibi, toprak gibi, yani gerçek manada mütevazi bir zat.
Anladım.
Bu kol üzerinden gene Kadiri olarak bu kol devam ediyor. Dolayısıyla hani Erzincan'ımızın birçok kaynakta rastladığımız hadise, zulmü kaldırmayan toprağı olan Erzincan'ımız var ya, işte 1200'lü yıllardan başlayıp günümüze gelinceye kadar kopmadan devam eden bir irfan, bir tasavvuf geleneği olan şehir.
Peki efendim, şu Terzi Baba'nın bu civarında olan hangi zatlar şu anda var? İsim isim sayabilir miyiz onları?
Tabii ki hemen Terzi Baba zaten şehrimizin ana dinamiği, mihmandarı, evet.
Pir Sami Hazretleri yukarıda.
Terzi Baba Hazretlerinin hemen etrafında Beşir Efendi Hazretleri, Dede Paşa Hazretleri, Abdurrahim Reyhan Hazretleri, Baki Baba Hazretleri, Leblebici Baba Hazretleri, İbrahim Hakkı Kemahi Hazretleri, Şeyh Fevzi Efendi, Şeyh Fehmi Efendi'nin aile efradı sayılabilir. Bunlar bilinen Terzi Baba mezarlığı haziresindeki ehlullah. Biraz daha yukarıya çıktığımızda 500 metre kadar yukarıda Piri Sami Hazretleri, gene aynı hazire içerisinde Piri Sami Hazretleri mezarlığı dediğimiz bölgede aynı hazire içerisinde Salih Baba'nın kabri.
Terzi Baba'yla bir bağı var mı Pir Sami Hazretleri?
Piri Sami Hazretleri'nin Terzi Baba Hazretleri ile bir bağı yok.
O da ayrı bu birisi.
Ayrı. O da ikisi de Nakşi ama ayrı.
Nakşi. Ayrı.
Hatta şeyi vardır. Terzi Baba Hazretlerinden sonra Piri Sami Hazretleri icazeti alıp geldiği zaman şehir ilk başta Piri Sami Hazretlerini kabul etmiyor. Çünkü şehir öyle bir kilitleniyor ki Terzi Baba'ya, yani şeyh dendiği zaman, mürşit dendiği zaman Terzi Baba Hazretleri var. Terzi Baba Hazretleri varken işte ondan sonra Mustafa Fehmi Efendi, işte Hafız Mehmet Rüştü Efendiler falan geliyor ama Terzi Baba Hazretlerinin kolu varken ikinci bir şeyh de ne?
Diye ilk başta kabullenmiyorlar zaten Pir Sami Hazretlerini. Hatta Pir Sami Hazretlerinin daha sonradan Adab-ı Fethullah diye yayınlanacak olan Şeyh-i Abdurrahman-ı Tahi Hazretleri ile mektuplaşması var. Ben burada yalnız kaldım efendim diye başlayan mektuplaşmaları var. Tabi daha sonradan halk onu da şey yapıyor, kabul edip bağrına basıyor ama ikisi de aynı kolun yolcusudur diyemiyoruz. Birleştikleri yer Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri.
Peki efendim, şimdi mesela İstanbul'da Eyüp Hazretleri, Eyüp Sultan Hazretleri, Konya'da Mevlana Hazretleri, Malatya'da işte baktığımız zaman Somuncu Baba, Bursa'da da bu tür böyle zatların olduğu, inanç turizminin çok fazla yaygın olduğu bölgeler var. Bize de baktığımızda işte Kemah'ta Sultan Melik, Sultan Seydi, Alı Cereh, yani bunlar bildiğimiz şeyler. İşte benim köyümde mesela Şeyh Dede diye bu zatlar var. Hemen hemen aynı dönemlere haizler bunlar. Peki biz şehrimizi işte Malatya, Darende, Somuncu Baba'yla, diğer tarafta baktığımız zaman işte İstanbul'da Eyüp Sultan'la, İstanbul'da çok var da daha ön planda olan Konya'da Mevlana Hazretleri ile şehir manevi atmosferini ön plana çıkarmış.
Somuncu Baba.
Bizim böyle bir çalışma yapabilme kabiliyetimiz var mı?
Böyle bir çalışma yapabilme kabiliyetimiz aslında var. Bu çalışmayı gecikmiş olan bir çalışmanın üzerinde duruyoruz. Sağ olsun şu anda Kültür Müdürlüğümüzün, İl Kültür Turizm Müdürlüğümüzün bu konuda bize yoğun bir desteği var. Yalnız inanç turizminde günümüz trendi olmasına rağmen bir rotanın belirlenmesi icap ediyor. Rotayı belirleyebilmek için sadece inanç turizmi olarak bakmayalım. Buna biraz daha geniş perspektiften değerlendirirsek doğa turizmi, kış turizmi, av turizmi, adrenalin turizmi diye Erzincan'ın evet doğal zenginliklerini baz alarak bunlarla entegre çalışmalar yapılma yoluna gidilmeli.
Kültürel turizmde gidilebilir.
Şu anda bunun için biz çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ama şimdi bunları yapabilmek için mesela Darende'den örnek verdiğiniz için oradan girmek istiyorum. Darende'de Somuncu Baba Külliyesi'nde ağırlama mekanları var. Yani gittiğiniz zaman orada hem ziyaretinizi yapıyorsunuz, hem hoş vakit geçiriyorsunuz, hem piknik ortamları var.
Yeme içme her şey var.
Tabii tabii hem sosyal imkanlar var. Maalesef bizim buradaki eksiğimiz ziyaretgahlarımızın etrafındaki sosyal donatıların henüz oluşmamış olması.
Çok doğru.
Biz bunun için işte vakıf olarak öncelikle hani üç bacaklı bir projeden bahsetmiştim ya ağırlama mekanı diye.
Ağırlama mekanı külliyenin inşa edilme sebeplerinden bir tanesi budur.
Terzi Baba Külliyesi.
Tabii Terzi Baba Külliyesi'nin. Yani Terzi Baba Külliyesi'ni inşa ettiğiniz zaman burada şu anda %70 evresinde.
Ne durumda Terzi Baba Külliyesi? %70.
Evet, inşallah önümüzdeki yaza açacağız orayı.
Neler olacak orada?
Orada neler olacak? Orada bir kere aşevi olacak. Orada hafızlık akademisi olacak. Orada bir arşiv kütüphane olacak. Çok amaçlı salonlar olacak. Bütün cenaze hizmetlerinin tek elden yürütüleceği mekanlar olacak. Bunun yanı sıra mesleki eğitim merkezi olarak olacak. Bunun yanı sıra Erzincan'ın yerel kültürel zenginliklerimiz var ya bizim. İşte tulum peynirimiz var, leblebimiz var. Bu gibi ürünlerin işte halımız var. Hani Evliya Çelebi'nin dokumacılığın ve bakırın başkenti diye tarif ettiği Erzincan'ımız burası. Bunları açacağımız, gelen konuklarımıza tanıtacağımız mekanların olacağı, yani bu konuda mütevazı olamayacağım, bağışlayın. Doğu Anadolu bölgesinin en işlevsel külliyesi olacak. İşte o zaman bu inanç turizmiyle alakalı ciddi manada tabii yol alabiliriz.
Yol alabiliriz.
Çünkü şöyle bir durum var. Şu anda biz hiçbir çalışma yapmamış olmamıza rağmen gelen turların sayısı hatırı sayılır miktarda. Birkaç tur acentesiyle, turizm acentesiyle görüştüm. İşte böyle bir hadisede ruta dahil edilebilir mi falan diye. Hepsinin ortak kanısı ya bir ağırlama mekanı olsun. Geldiği zaman insanların magnet ya magnet. Küçük bir şeydir.
Aynen.
Ama bu da biz yapmıyor muyuz şimdi? Kapadokya'ya gidiyoruz. Oradan bir magnet alıyoruz. Buzdolabına yapıştırıyoruz. Bu bir tanıtımdır. Magneti verebileceğimiz bir mekanımız olması lazım. Erzincan'ın yerel zenginliklerini, yöresel ürünlerini anlatabileceğimiz mekan.
Kaynak kitaplarını da manevi yazarlarını
Tabii kaynak kitaplarımız zaten bunların hepsi hazır. Biz sadece bunların sunum yapılacağı mekanları hazırlamakta geciktik.
%70'ini şu anda bitirdik.
Evet, bunu %70'ini bitirdik. İnşallah bu bahsettiğim hadiseler önümüzdeki yaz itibariyle, Haziran, Temmuz itibariyle faaliyete geçecek ve gerçekten belki iddialı bir cümle kuracağım ama gerçekten tasavvur bile edemeyeceğimiz bir ziyaretçi kitlesi ağırlanacak bu memlekette.
Kurun. İnşallah. Biz de onu hep arzu ediyoruz yıllarca.
Evet, çünkü çok özür dileyerek şunu söylemek istiyorum. Ben 46 yaşındayım. 11 yaşımda babamı kaybettim. 11 yaşımdan beri sürekli Terzi Baba'ya gidip gelen birisiyim. Piri Sami Camisi'ni yaptığımız zaman Hani bir fizibilite yapalım dedik. Buraya cami yapmak istiyoruz da gelen var mı giden var mı diye. Orada bir arkadaş görevlendirdik. Sadece gelen turları saymasını istedik. Bana yılda 50 bin kişi Piri Sami Hazretlerini ziyarete geliyor deselerdi ben bile inanmazdım. Ama bu rakamlar, evet, bu veriler elimize geldikten sonra biz oraya cami yaptık.
50 bin kişi. Çok mükemmel bir rakam ya.
Evet ve inanır mısınız o caminin yaklaşık 12 tane anahtarı şu anda tur operatörlerinde. Gece gelip ziyaret edip camide namaz kılıp vakit geçirip işte ibadetlerini yapıp dönüp gidiyorlar. Burada böyle bir potansiyel var. Biz sadece bu potansiyeli ortaya çıkarmakta geciktik.
Anladım.
Ha tabii yani sorunu tespit etmek çözmenin yarısıdır bana göre.
Aynen, aynen öyle.
Sorunu tespit ettik. Bunu çözebilmek için de yoğun çaba sarf ediyoruz. Yani tüm ekip kilitlendik, çalışıyoruz inşallah.
İnşallah, Rabbim inşallah bu gayretlerinizi boşa çıkarmaz.
İnşallah.
Başarılar diliyoruz. Son olarak 9 yıldır mı buradasınız?
Evet.
İki sorum olacak. Birincisi, 9 yıl içerisinde burada böyle çok garip veya ders verici olaylar yaşadınız mı? Terzi Baba Hazretlerinin bulunduğu bu mıntıkada göreviniz süresi içerisinde yani manevi iklim olarak yaşadığınız şeyler var mı? Bunlardan birini anlatabilir misiniz? Bir de bu Terzi Baba Mezarlığı yaklaşık olarak kaç insanı şu anda burada misafir ediyor? Yani mezar olarak diyorum.
Önce son sorunuzdan başlayayım.
Evet.
Kayıt altında bizim verilerimizde yaklaşık 30 bin cenaze kayıtlı. Ama tarihi verilere baktığınız zaman tabii 92'deki depremde arşivler silinmiş, 39'daki depremde arşivler silinmiş. Eski arşivlere baktığımızda tahmini olarak 300 bin civarında. Ha biz burada neler, evet, biz burada neler yaşadık derseniz, benim burada gördüğüm kendi namıma en bariz durum şu.
300 bin. Yaşadığınız.
Hiçbir zaman işe yetişemedim. İş hep benden önce gitti. Kime ihtiyacımız varsa o bir şekilde karşımıza çıktı. Muhatap olmayı hayal bile edemediğimiz kişilerle arkadaş olduk. İşler, buradaki hizmetler için. Hatta şöyle bir anekdot anlatayım size müsaade ederseniz. Bir gün bir arşiv belgesi var. Ankara'dan, İstanbul'dan bir sürü kişiyi alarma geçirdik, o belgeyi arıyoruz. Yok, belge yok. Gittim çay ocağına, yaz sıcak. Orada yabancı bir abi var. Selam aleyküm selam. Yabancısınız herhalde, hoş geldiniz falan. Oturdum yanına, bir telefon geldi. O arşiv belgesinde bir gelişme var mı diye soruyorlar karşı tarafta. Ben de kafayı oynatacağım, bir türlü ulaşamıyorum diye bir cümle kurdum. Telefonu kapattım. Yanımdaki abi ne arşiv belgesi falan dedi. Ya işte bir belge arıyoruz. Ne belgesi diye ısrarlı ısrarlı soruyor. Yani abi siz misafirsiniz, boş verin sizinle ilgilenelim falan desem de adam ısrarlı vaziyette soruyor bunu.
En son bana dedi ki sen Ankara'ya geliyor musun? Sıklıkla geliyorum dedi. Cebinden kartı çıkardı. Geldiğin zaman bana uğra, o evrağı sana sağlayayım dedi. Vakıflar Genel Müdürü. Bunun gibi birçok şey anlatılabilir. Ha bizde ne oldu? Biz ilginç gelecek belki ama ben buraya atandıktan sonra mutlu olmayı öğrendim.
Mutlu olmayı öğrendim.
Evet, mutlu olmayı öğrendim.
Mezarlıkta mutlu olan bir adam.
Evet, mutlu olmayı öğrendim. Çünkü şu bizim dışarıda birbirimizin keyfini kaçırdığımız, canımızı sıktığımız hadiselerin aslında kocaman bir hiçten ibaret olduğunu fark ettik.
Hiç oldu. Çok güzel, harika. Yani şu anda yaptığımız sohbetin özeti bu.
Evet.
Peki hiç rüyada Hazreti Terzi Baba'yı hiç görme imkanınız oldu mu? Veya burada yatan zatlarla böyle bir rüya haliniz oldu mu?
Yani olmadı. Bize lütfetmediler bu hadiseyi ama dolaylı yollardan haber gönderdikleri oldu elhamdülillah.
Çok güzel. Efendim son olarak şu anda bizi Erzincanlılar, Erzincan'ın dışındaki Erzincanlılar da bu tür böyle manevi mimarlara merak duyan insanlar izliyorlar. Onlara son bir mesajınız nedir? Can TV aracılığıyla.
Öncelikle burada bir manevi lezzet var. Burada aldığınız nefes hiçbir tarafa takılmadan direkt ciğerlere gidiyor. Buraya gelip oturduğunuz zaman kafanız boşalıyor. Format atılıyor. Biz özellikle bütün Erzincanlılardan, Erzincan'a gönül verenlerden, bütün insanımızdan bu lezzeti yaşamasını bekliyoruz. Buyursunlar gelsinler, konuğumuz olsunlar. Biz onlara çay ikram edelim. Buradaki havayı teneffüs etsinler ki buradaki maneviyatın, buradaki büyüklerin ne demek olduğunu iliklerine kadar hissetsinler.
Buradan şuna...
Buradan başlar o.
Ha, pardon, özür dilerim. Buyurun.
Önce buradan başlar. Önce onu hissedeceksiniz. Hissettikten sonra bu ne güzel haldir diye merak edip hayatına bakacaksınız. Hayatına baktığınız zaman da adam gibi yaşadıklarını göreceksiniz.
Buradan şunu da çıkarıyorum. Yani burada bu kadar işte vefat eden insanlarla birlikte olmanıza rağmen tanıdığınız, çok üzüldüğünüz insanlar da olmuştur. Ölümden de korkmadığınızı ifade ediyorsunuz burada. Yani öyle bir şu anda anlattıklarınızdan onu da ben algılıyorum. Buraya geldikten sonra ölümün bir son olmadığını ve ölümden korkmadığınızı da bu cümleler arasında bize anlatmış oldunuz.
Bir ehlullah'tan işitmiş olduğum cümle var. Evlat dedi, biz anne karnından doğmadık, anne karnında öldük.
Sonra dünyaya.
Dünyaya bir doğumdur bu.
Doğum.
Ukba mevzusu ukbaya bir doğumdur. Ölüm diye değil. Bir de Ehlullah'ın, belki riskli bir cümle kuracağım ama bunu kurmak zorundayım. Ehlullah'ın yattıkları yerde o kadar desteklerini gördüm ki ben, yani ölüm mü var ki diye düşünüyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Efendim, bugünkü sohbetimizi Erzincan Belediyesi Mezarlıklar Müdürü değerli kardeşim Murat Uslu'yla birlikte yaptık. Güzel şeyler anlattı. Bir dahaki sohbette buluşmak üzere. Herkese buradan selamlar.